Çok kıymetli hemşerilerim, değerli basın mensuplarımız, ilimizde özellikle en çok kullanılan ve çocuklarımızın özellikle yaz tatiline girdiği bu dönemde istifade ettiği oyun parklarını, çocuk parklarını bakımdan, onarımdan geçirdik. Malumunuz ilimizde 36 tane çocuk parkı dinlenme alanı var. Bunların içinde en yoğun olanı ve en çok kullanılanın 16 tanesini seçtik ve bu 16 tane parkın 12 milyon 500 bin lira yaklaşık maliyetle birlikte bunların onarımını bitirdik, bitirmek üzereyiz ve vatandaşlarımızın, kardeşlerimizin, hemşerilerimizin, çocuklarımızın kullanımına sunduk. Önümüzdeki günlerde bir de Şahin Bey Parkımız var. Şahin Bey Parkımızı da Gaziantep Şahin Bey Belediyesi ile yapmış olduğumuz kardeş şehir çerçevesinde geçmiş dönemde onlar tarafından yapılmıştı. Kendilerine tekrar bu parkın onarımını da ilettiğimizde onlar da memnuniyetle bunu gereğini yapacaklarını söylediler. Şahin Bey Parkımızın da ihalesi bildiğimiz kadarıyla önümüzdeki günlerde yapılacak. Onlar da bu önümüzdeki birkaç hafta içerisinde gelip tamamlamış olacaklar. Biz 16 tane parkımızı yenilemiş olduk. Geri kalan parklarımızın yine bakımını, onarımını yine arkadaşlarımız belediyemizin bünyesindeki Park ve Bahçeler Müdürlüğü'ndeki arkadaşlarımız takip ediyorlar. Önümüzdeki yıllarda bütçe durumumuza göre onları da tekrar yenileyip revizyondan geçirerek halkımızın, vatandaşlarımızın, çocuklarımızın kullanımına sunmuş olacağız. Ben bu vesileyle yapmış olduğumuz, onarımdan geçirdiğimiz park ve bahçelerimizin vatandaşlarımıza, kardeşlerimize, hemşerilerimize hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Ve şunu da ifade etmek istiyorum. Kullanım konusunda birbirimize özellikle sağlıklı kullanmak çok önemli. Yani kötü kullanan birisini gördüğümüzde vatandaşlık görevi çerçevesinde uyarmaktan çekinmeyelim. Çünkü hor kullanıldığında bunlar kamu malıdır. İşte geçmiş dönemlerde basına yansıdı. Koyduğumuz bir masayı, bir çardağı yakmak gibi çok gereksiz ve tehlikeli ve aynı zamanda kamu malına zarar veren tavır ve davranışlar sergileyen vatandaşlarımız oldu. Bunlara müsaade etmemek lazım. Birbirimize yardımcı olmamız lazım. Böyle durumdaki yanlış davranan kişiler, çocuklar, hemşerilerimiz olduğunda güzelce uyarın. Olmadığı takdirde belediyemizin WhatsApp hattına, ihbar hattına, 112 acil çağrı merkezimize bunları bildirirseniz biz gelip güzel bir şekilde vatandaşımızı ikaz ederiz. Dolayısıyla bu ve benzeri yerlerin kullanımı da yapımı kadar önemli. Yani kullanımında da anlayışlı bir şekilde karşılıklı sevgi ve dikkat çerçevesinde bunu kullanırsak ben çok daha uzun süre bu yapılan harcamaların ve yapılan imalatların halkımıza, vatandaşımıza hizmet edeceğini düşünüyorum. Bu vesileyle emeği geçen başta Park Bahçeler Müdürlüğümüz olmak üzere belediye teşkilatımıza, çalışanlarımıza çok teşekkür ediyorum. Basın mensuplarımıza da bu programımıza gösterdiği ilgiden dolayı teşekkür ediyorum.